Merhaba arkadaşlar, benim adım Kerem ve bugün No More Room in Hell'in kaçıncı bölümü bilmem ama bir bölümüyle karşınızdayım.
I'm empty.
Oynadığım harita Stores diye bir harita kısacası. Hemen anlatayım haritayı. Şey haritası bu, böyle kendi hayatta kalma haritası, gene zombiler dalgalar halinde gelecek, biz de hayatta kalacağız. Yani o tip harita. Round'un en başından başlamadım.
I got nothing left.
Yani birkaç round'dan beri devam ediyor oyun. O yüzden bayağı bir zombi dalabilir ki bu videoyu çok uzun tutmayı planlamıyorum şimdilik.
I'm out.
Çünkü daha farklı bir oyun var, onun videosu yapacağım. Ama bakacağız, güzel giderse uzun tutabilirim. Şimdi zombiler gelmeden benim bir mermi bulmam kesin lazım zaten de bunlar mermileri bitirmiştir zaten. Bunu atalım zaten, işime yaramaz. Bu işime yarar. Bunlar nereye gitti? <laughs> Lan neredesiniz? Ha, buradaymış. Demigod. Jury. Tamam. Waves. Oo, merhaba, daha kaç kişiler? Daha 4 kişiler. Gel çakayım bir tane. Siftahı da açtık zaten. Oo! Yakından geldi o ses, korktum. Gel, oha, oha. Bildiğin oradan. O siktir. <laughs> O ne lan öyle? Oha, biz bunlarla hayatta kalmayız. Hayatta ölmeden gider. Isırıldım bile ya. Isırıldım bile. Arkama her zaman gözü kollayalım. Zaman kötü olur çünkü. Ya siktir git zombi ya. Şu zombilerden nefret ediyorum. Sürekli vuruyorlar. Hep kadın zombilerden ölmüşümdür zaten. Pezevenkler. Zombilerin yarısı bana giriyor. Eyvah. Abi ben of öldüm. Geçmiş olsun bana. Aa, orada yol var. Tamam artık. Orası kapalı yol mu bilmiyorum ama. Umarım içeri girebiliyorumdur. Bir git. Bir git. Oh, bir kere. Olsun, yine de hızlı vurmam gerekecek. Arada şöyle hayvanca vururum. Arkadakine nasıl ulaşmaya başardım? Joker'e benziyor şu şey kıyafetlerde zaten. Beyazlılar. Yardım, yardım edin. Help. Yardım edin. Siktir git git. En azından koşan zombi yok. Bir de koşan çıkıyormuş. Git lan deli. İyi güzel bari, bir 20 tane hallettik. Bir saniye, arkamın nereye dayandığını görmem lazım. Bir kişi daha geldi. Yani daha rahat kurtulacağız. Zombi sayıları kişiye göre değişmiyor bu arada. Round'a göre değişiyor. Bunu da söyleyeyim.
Siktir ya, nasıl ısırır ya? Oyun sana söveceğim ben, ana avrat söveceğim. Çok saçmaydı, orada ısıramazdı beni. Bir de oyun niye bu kadar karanlık ya? Hı. Umarım videoda da karanlık olmaz. Çünkü videoda biraz daha karanlıklaştırıyor. Bir mi? O ne alaka? Onu bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa oluyor. Ölmüşüm lan. Tamamdır. Oradan hayvan gibi zombi giriyor burada. Burası sağlam. Burası temiz. Gelin gelin içeri gelin. Kalp atışları yükseldi adamın. Oo, gelin gelin abi. Gelin gelin. Bunda zaten hayvan gibi mermi var. Al sana mermi dağıtayım. Benim işime yaramıyorlar. Neremden fırlatacağız. Al, hiçbirisi işime yaramıyor. Bir bu var zaten bende, o kadar. Keşke şunu kullanabilseydik. Bakayım bakayım bakayım. Pompalı mermisi, pompalı. Bu şey yeşil mermilerden istiyordu ki görünüşe göre bu adam zaten bütün mermileri harcamış, yeşil olanları.
I'm out.
Evet. Buna mermi kalmamış. Belki şurada vardır ama buradakileri de almışlar. Bakayım. Ha, bandaj bunlar, tamam. En azından en baştan başlamanın güzel bir özelliği de var. Böyle direkt aksiyona giriyorsun falan. Yarım saat böyle bir zombi olduğu için beklemiyorsun. Yalnız benim adam çok çabuk yorulmaya başladı. Kan mı kaybetti?
I got nothing left.
Hayatta mısınız? Aha. Give me that. Q'ya niye bastım? Geri modda. Bu da mı aynı mermi? Aynen öyle.
I'm empty.
İyi bari kalsın. Bu adam da böyle yukarı çıkıyor, zombilerde bir şey yapamıyor ona. Şuradan. Sanırım tırmanabiliyorlar ama buraya ya. Pardon, buraya tırmanabiliyorlar.
I'm out.
Sanırım bir son rounddayız şu an. Ama emin olamıyorum. Emin değilim yani. Abi, abi. Çekilmez lan, biz öldük burada. Abi daha başlar başlamaz içeri girmeye başladılar. Benim adamlar nerede? Lan öldürmeye başlasanıza. Kendi kendilerine ölmeyecek bunlar. Heh, aferin, helal. Isırılıyordu. Eyvah. Geçmiş olsun bize. Bize geçmiş olsun. Yolun sonu. 5. boyut.
Bir ara öyle bir video var diyorlardı. Ha, nasıl diyeyim? Böyle efekt yapmayı unutmuşlar falan. Aa bak, bunun mermisi vardı eminim bunda.
I'm empty.
Bir yere fırlatmıştım. Lan onun mermisi hariç her şeyi almayı nasıl başarıyorsun? Mermi at şu mermiyi. O ne bokumu yiyecek? Ya söveceğim oyunu sana, söveceğim. Bu değil.
I got nothing left.
Abi öldürdüler adamcağızı ya. Heh, yedim lan size. En azından birazınızı.
2 magazines remaining.
Çok fena bok yedik. Çok fena yedik. Hı hı. İşte bu Matrix. Matrix olmanın faydaları. Mermi ver bana. Mermiyi ver. Mermiyi ver. Oyun sana şu fuel'ı alıyorsun ya.
1 mag remaining.
Ne bokuna yarıyor anasını satayım. Ne bokuna yarıyor. Allah Allah. Ne yapacağım ben buradan ya? Ölme. Get out. Get out. Kaç oradan. Ölecek. Tek başıma kalacağım, sonra yiyeceğim ayvayı. Abi buradan Matrix yapamıyoruz. Ne Matrix? Matrix'te ne alakaysa abi. Nereden taktım onu aldım?
0 mags remaining.
<sighs> Ha, mermi varmış, güzel. Şimdi bandaj.
Magazines are all spent.
Gel ya, sen tek başınasın. Tek başına ol. At lan şunu. Boş boşuna yer kaplıyor. İki kişi gelmiş. Bütün herkes oradan çıkmış böyle. Öleceğim sanırım. Ya kurtulursak, bunu hiç düşünmemişler tabi. Ha, gel buraya, çek onları zaten. Zaten hiç zombi yok. Çek bunları da. İki tane şarjör aldım, sadece 14 mermi gelmiş. O kadar da cimrilik olmaz o. Gel buraya, gel. Gel. Gel de gel.
1 magazine remaining.
Zaten ne bileyim bağırsağını sökmüşler. Sen ölmez misin be? Heh. İkisi birbirine dalıyor. Hu ı diye ses. <gasps> Bu silahlar burada var ve siz... Henüz daha o kadar sıkışmadım. O yüzden kullanmayacağım. Oh shit.
0 mags left.
Korkudan İngilizce küfür. Dur bakayım. Şey neydi? Don't waste ammo. Adam boşu boşuna mermi harcıyor ya. Ya siktir git ya. Ya sikeceğim, gel lan buraya. Gitti gitti, bütün canımı yedi ya şerefsiz karı. Dur bari bandaj. Ah al, şey de yedik. Amma şerefsiz ya. Bandajlasana, kan da kaybetmiyoruz. Dur, pain killer.
Evet. Painkiller yoksa ben geberdim. Madem öyle biraz adam çakayım. Helal ya, helal.
Last mag, that's it.
Thanks. Adam hayatımı kurtardı. Bir git. Bu tamam. Artık çok yakından gitmeyeceğim.
That was my last one.
Bir tane kalmış. İyi kullanalım bari. Püf. Hadi mermi olduğunu söyle ve ölmediğini söyle.
I got 5 left.
Gel buraya. Gelin lan buraya. Tamam. Sen de öl. Bir tane kalmış olması lazım.
Last round.
Aa, adam ısırıldı. O adam öldü. O adam öldü. Ben artık eminim öldüğünden. Püf. Eyvah, zombi olma dedim. Zombi olma de bana. Zombi olmadığını söyle bana.
I got 2 shots left.
Ha, gel lan buraya. Zombi olduysan ne yazar? Gel buraya, gel. Gel bakayım. Ya siktir git. Üf, öldüm ya. Git ya. Gel lan buraya. Bari iyi yanı şu, enfeksiyon kapmadık. Tamamdır. Ver o silahı bana.
I'm empty.
Boş. Lan beyzbol sopasını atmak niye senin aklına gelir?
I'm out.
Kullan şunu, kullan şunu, kullan, kullanamıyoruz. Aa, hayvan gibi painkiller varmış. Tamam, ben ölmem. Enfeksiyon kaparak ölmem. Ne yapacağım hiç bilmiyorum vallahi. Hayvan gibi zombi var, tek kaldım. Tamam, bu silah mermi bulunur. Kimse zaten uğraşmamış o silahla. Şu pompalıyı da hemen bir fırlatayım şuradan. Pompalıyı fırlatayım. Hı. Gel buraya. Gel buraya. Öldüreceğim seni. Sen de gel. Sen de öl. Bunlar birbirine mi giriyor? Ne yapıyor? Öl be. Hı. Güzel. Artık dünyam karardı. Vur vur ölmediler ha. Sen de öl. Al abi. Al yüzüne girsin. Al bu da girsin. Hayır, ölecektim az kalsın. Yakalasaydı. Arkadan geliyorlar, benim işim biter. Henüz gelmiyorlar. Hı. Kafasını parçala şunu. Parçala. İki mi? Peki bana mermi lazım. Mermi var mı? Hayvan gibi var. Gimme gimme gimme. Şimdi boş mermileri bir salla gitsin. Ya da kalsınlar. Şunu bir sallayalım yeter.
I'm good. Almost full.
28. İşte bu. İşte bunu sevdim. Ve seviyorum. Onu nasıl ıskaladın? Oh shit. Painkiller. Hehe. Sonsuza dek giderim ben bu painkiller'la. Hayvan gibi var. Ölmem yani ben kolay kolay. Evet, painkiller'larda bir süreliğine enfeksiyonu durduruyorlar. Sonsuza dek değil. O da yani kapıldı mı bir kere enfeksiyona öldünüz. Öyle bir olay var. Şey olabilir aslında, böyle ayak kesme falan. <laughs> Kan kaybederdim falan. Kan bulma. Daha böyle gerçekçi olurdu. Tamam. İyi gidiyorum şu an. Ölürüm sanmıştım. Hayır. Tamamdır. Hop. Bu arada bu haritayı da ilk defa oynuyorum ki çok da böyle muhteşem bir harita değil. Direkt öğrendiğim için. Dur orada gerizekalı. Şu kapıdakileri sıkacağım. İyi güzel kurtulduk. Yay! Kaç mermi kaldı? 7.
I got 7 shots left.
Hala mı 7 kaldı bu? Gelin lan. Tamam. İçeridekileri halletmek daha önemli gibi geliyor ona. Yerinde kal. Heh, bitti. Vardır hala ya mermi. Mermi. Enfeksiyon hala geri gelmedi. Bu güzel bir şey. Şuna mermim var mı? Bakamıyorum bile. Painkiller kalsın. Bu bir altıma yaramıyor, bu gitsin. Buna mermi falan yok. Şunları alayım. Hayır. Aha.
No more mags.
Tamam. Bu tip mermiler buna giriyor ha. Tamam o zaman bu mermiyle işim yok benim. Bir işime yaramıyor. Mermilerin de rengini göremiyorum. Kötü şey o. Aa, Way kurtulduk ya.
Magazines are all spent. I got 12 rounds left.
Abi ben ölürüm ya. Bir daha Way ve... Aha, tek başıma kaldım. Eyvah.
12 shots.
Walking Dead'e bağladık. Ne Walking Dead'i bilmiyorum. Walking Dead'de tek başına kalan var mıydı?
I got 12.
Bilmiyorum ama ben öleceğim, onu biliyorum. O zaman şerefli bir şekilde öldüm. Evet. Geçmiş olsun bana. Hey.
Bakayım. Balta. Ya baltayı alacaktın ya. Eyvah eyvah. Evet. Yolun sonu. Birkaç mermi salla gitsin. Bomba falan da yok bu oyunda zaten. İyi. Bitirme vakti geldi ha. Painkiller takalım da. Alın lan. Elveda dünya.